Q S L Oğuz Bey, e, burası Tango Alfa beş Mike Lima Oscar, e, operatör Muhammed. Şu an e, beş beş okunabilirlik seviyesinde geliyorsunuz. Hiçbir sorun yok.
Tango Alfa beş Mike Lima Oscar de- diye aldım. Doğru mu?
Q S L doğrudur.
Q T H'iniz neresi?
E, benim Q T H Konya Merkez. Konya Merkez Selçuklu ilçesi.
Tamam, siz de gayet güzel geliyorsunuz. Ee, gayet güzel geliyorsunuz. Operatör isminizi alabilir miyim?
Burası Tango Alfa beş Mike Lima Oscar. Operatör ismi Muhammed. Operatör ismi Muhammed. E, Q T H Konya Merkez.
Tamam Muhammed Bey, e, gayet güzel geliyorsunuz. Gayet okunaklı. E, yaklaşık e, beş dört gibi geliyorsunuz.
Q S L hocam, e, yüksek bir mevkide misiniz? Yani rölemize e, o civardan giriş var mı yok mu bilmiyorum. Ben henüz yeni bir amatörüm. E, giriş yaptığınız yer yüksek bir mevki mi sizin?
Doğrudur. E, Kayseri Sarıoğlan ilçesinde yaklaşık e, bin dört yüz rakamlı, e, yükselti olarak da e, engel olan hiçbir şey yok. Erciyes hariç. E, gayet açık.
Q S L hocam, e, hareket halinde misiniz? Araç telsizi mi? Çıkış gücünüz ne kadar bir de? Benim çıkış gücüm on watt.
Negatif, araç değil, merkez istasyonum. E, merkez istasyonum. E, çıkış gücüm de yaklaşık otuz beş watt.
Q S L hocam, kullandığınız anten yönlü bir anten mi? E, anteniniz nedir?
Doğrudur. Yönlü anten Yagi.
Anladım hocam. E, bulunduğunuz mevkiye göre e, gayet güzel. E, anten kendi yapımınız mı? Yagi de, Yagi değil mi?
Doğrudur. Yagi yok, kendi yapımım değil, bir arkadaştan e, aldım.
Q S L hocam, e, çok memnun oldum. Tango Bravo yedi e, çağrı işaretini tekrar alabilir miyim?
<clears throat> Tango Bravo yedi Delta Sierra Uniform. Tango Bravo yedi Delta Sierra Uniform. Operatör ismi Uğur.
Uğur abi memnun oldum. Tango Bravo yedi Delta Sierra Uniform. Burası Tango Alfa beş Mike Lima Oscar Q S L yetmiş üç gayet iyi ee, geldiniz.
Tamam oldu. Var mı bu taraftan Kayseri bölgesinden bir isteğiniz, arzunuz?
Q S L Konya'dan da e, Kayseri'ye selam olsun. Hayırlı geceler yetmiş üç.
Oldu. Bu taraflardan da selamlar, saygılar. Bölgeden bölgeye konuşan istasyon Tango Bravo yedi Delta Sierra Uniform Q T H Kayseri Sarıoğlan. Karşı istasyon Tango Alfa beş Mike Lima Oscar Konya Merkez. Görüşmek, duyuşmak dileğiyle bölgeden bölgeye bütün operatörlere, dinlemede olan istasyonlara selamlar, saygılar, hayırlı geceler diyorum.